Emir klipler silindi neden?
Nereye oynayacağız gençler?
Ha, oynayabiliriz.
Kapattım ait abi ya.
Duvar açmış buraya.
Burası. Burası. Dolduruyorum.
B döndürebiliriz.
Burası.
Gel gel döndürelim.
Üç var burada.
Burası.
Spike B'de düştü.
Gözcü yerleştiriliyor.
Abi adam vurdu, niye girmiyor lan?
Hadi girin.
Ee, Reyna'ları çok low.
Bot dönüyor.
Üçü de üçü de orada. Üçü de orada. Üçü de orada.
Koşuyorum.
Reyna yetmiş beş, Sage e, elli.
Bir baksana düştü mü sayda?
Düşmedi.
Düşmüş olması gerekiyor.
Bir düşman kaldı.
O da orada kanka.
Biri, biri düştü kanka, biri de çok ileri düştü.
Tamam bu Sage burada.
Pikleme kanka. Gitmesin hep.
Helal.
Evet. Kanka biri buraya düştü bak. Şuraya kadar falan geldi. Bir de ucundan değdi sayda.
Tamamdır.
Tamamdır Emir.
Buraya dikkat.
Burası. A'da düşman var.
Atladı.
Burası. Gözcü yerleştiriliyor. A'da düşman görüş kısıtlanıyor. Başka? Duvar.
Koru.
Çekiyorum.
Atladı Omen. Omen site.
Yük yok. Orada.
Omen site.
Roman yok ki adamlarda kanka.
Abi Omen'a benzer bir şey vardı.
O öldü.
Bir düşman kaldı.
Kanka Omen'a benzer bir şey vardı biliyor musun?
O yine suyun içindeymiş lan.
Sova'ymış.
İkidir smoke'un içinden çıkıp duruyor.
Bak şuraya atladı gördüm.
Kafaları bayağı yandı. Devrelerin kokusu geliyor.
Ben yanlış info vermedim.
Azo alacağız mı lan maçı acaba?
Yok amına koyayım ya. Düşeriz kanka. Ben bir gümüş yolum var. Plat ikiden gümüş adam.
Altın altın üçsün şu an değil mi? Bir maç sonra düşüyorsun.
Yok. iki maç sonra.
He.
Oo üç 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 bakıyor. İki kişi de oradaydı. Reyna ve Sage.
Ulan seksen vurdum Sage'e.
Ee, Raze midden sana.
Gel dönelim.
Spike A'da düştü.
Gördün reis sağında. Üstte. Heh orada.
İkisi de oradaydı kanka.
Jet Lord oyunu istiyorsan ikisi oradaysa.
City'den dönüyor bir kişi.
İki city.
iki, iki long galiba. Aynen. Bir için. Çok ilginç değil mi oraya bakması?
Bayağı ilginç.
City'ye gösterme kanka.
Jet önünde. Heh orada.
Bombanın orada.
Helal.
Öyle.
Helal beyler.
Oraya bakması abi
Reyna köpeğine bak, hemen döndü bana.
Kanka adamlar üç kişi aynı yerden duruyormuş. üç kişi.
sa saati varsa oraya bakması normal ya.
Ee, bak. Ee, şey şey. A'ya Sage duvar kuruyor. Mid'den sızabiliriz. Aslında. Mid'den sızmaya çalışalım. A'yı oynayalım da.
Bence mid riskli ya. Smoke'umuz yok.
Mid e, sağa doğru duvar açayım isterseniz. Girelim.
O olabilir.
İki kişi.
Mitraş galiba.
Helal.
Bir kişi daha var.
Düştü.
A koşuyor galiba.
B temiz sızdım.
Kanka lurk var bir tane arkadan.
A açıldı.
Saldıran başlangıcında düştü.
B temiz sızdım.
Tamam böyle oyna.
B temiz.
Bir düşman kaldı.
Burada yüz vurdum.
Bu ateş gücüne yetişemez. Silah var.
Bunlar üç pire galiba.
Abi pire misiniz siz?
Yak burayı reis.
Ben Sage'leyim.
İzini buldum.
Ok gelebilir.
Bulmuş kanka izinizi.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir açılabilir.
Bomba sende, bomba sende kanka.
Can var mı? Sage.
Nasıl ya? yüz yirmi sova yedi.
Sage can var mı?
Sage de side arkası.
Gözcü yerleştiriliyor.
Arkanıza dikkat.
Arka dikkat.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Heaven içeri girdi galiba.
Alarm botu çıktı.
İkisi de üstte, ikisi de üstte.
Bir düşman kaldı.
Ölçüm yapalım.
Evet.
Azo.
Ha.
Hani e, C S'de F'ye basınca silah inceliyordu ya. Burada neye basınca inceliyor?
Y. Y.
B'ye gidebiliriz aslında. A'da bekliyorlar bizi artık.
Yaptın mı?
Hı hı. Azo sen dört üç mü oynuyorsun oyunu?
Yo.
Kaç? on altı dokuz mu?
on altı dokuz.
Niye?
At bombayı kanka.
Nasıl niye?
Senin gibi bir oyuncunun bence dört üç oynaması lazım.
Bombayı. Rahat oyna.
Ben C S'de de şeydim ya.
Dur lan. Hah.
B'de düşman var. İyi uykular. Dolduruyorum.
E, ulti açayım sayda.
Eğlenmeye hazır mıyız? Bariyer.
E, can var mı?
Görüş kısıtlanıyor. Sarmal bomba Sarmal bomba yolda.
Can var mı?
Ay ke kullanmış mı kanka ya?
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Bakıyorum bakıyorum kanka.
Pusmuş abi. Jet oradan gelecek.
Reyna arkada kırk yedi.
Helal. Kaç lan Sage?
Benim silah gitti. Reyna şeyde kanka. B'de short'ta bekle.
Ulan otuz vururum kazanamayız, iki vururum kazanırız ya.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın. Tekrar test yapacağız.
Dur büyük konuşma.
Kanka onu demeyecektin işte ya.
Comeback is real.
Niye be? Ya yok be ne kanlı ya. Buradan
Ok kırsana.
Batıl inanç değil mi kanka?
Kanka onun yazıldığı her maçta biz eee maçı kaybettik biliyorsun değil mi?
bir tane daha varmış ya buzun yanında hemen.
yüz yirmi vurdum sonra.
Dönelim. Dönelim gel.
Dön kanka dön dön.
Skye B'de bekliyor genelde.
A, A'da iki kişi vurdu. Duvar işi bozdu ya. Deneyeyim bir tane.
Yok edin. Dikkat dikkat!
Kaldı.
Düştü mü lan?
Side'de o da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sarıdaydı aynen orada.
En solda kanka aynen. Helal.
Düşmüş.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
Teçhizat lazım.
Çekme istiyorsan atayım sana.
Bir şey deneyeceğim. Bomba diyelim ki tam şuraya kuruldu. Nereye getiriyor ki? Şuraya getiriyor.
Sarmal bomba yolda.
Ne yaptın?
Buraya düştü bu amına koyayım.
Sarmal bomba çıktı.
Kanka ne yapıyorsun?
Ya yok bir şey denedim de unutmuşum.
Dikkatli ol, dikkatli ol kanka.
Ee, mit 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 iki mit iki mit.
Biri daha vardı sanki.
Dolduruyorum.
Sage kaldırabilirsin. Güzel.
Ultim yok kanka. Kanka hemen duvarın başında bekliyor. Git kur kur, ikisi de orada, ikisi de orada. Biri midde, biri şeyde, B'de.
Ya seksen vurdum. yüz yirmide Raze'e vurdum. Raze'in canı otuz.
Evet, çözüyor gibi ses geldi.
Yok.
O da Heaven'da.
Tam last otuz can. otuz can.
Evet.
Helal. Kanka şeye gıcık oluyorum. Adamlar mesela üç kişi aynı yerde duruyor sadece.
Söyle kanka nerede duruyorlar, ultiyle ineyim kafalarına.
Yok kanka, sabit bir şey yok. Sabit bir yer yok. Genel olarak diyorum, birini vuruyorum, arkasından iki kişi çıkıyor.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Heh tamam, şimdi hatırladım Azo.
Sarmal bomba çıktı.
Kanka peki bu bizi A'dan B noktasına götürüyor mu?
Yok yok ama çok güzel bir şey.
Ab operatörü var kanka.
B- B'ye dönebiliriz. A W P'si var.
İndiririz onu ya. Ne tarafta söyleyin. Canı var ya bir bir. bir bile değil, daha az. Ha, tamam öldü.
Öf, S C yüz yirmi vurdum.
Bir düşman kaldı.
Burada bir yerde lan.
Yok kanka şeyde.
E, buzu kim
Şuradan bir
Mid galiba.
attı?
ses aldım gibi ben.
Mid'deydi en son. Mid'e kör atmadı.
Mid'den bir ses aldım gibi kanka.
Mid'den, mid'den flash attı.
Mutfağa bak, mutfağa.
Arkanıza baksanıza.
Gelmez herhalde o ya.
Killjoy bu tarafa dikkat. Killjoy'du. Helal.
Ah, yanımda canlarım varken
<laughs> Allah için ne yapıyorsun sen? Bombayı harcama, bombayı spike harca.
Dur kanka.
Sarmal bomba yolda.
At kanka bombayı.
Kanka bir şey... Heh tamam oldu. Tamam Aziz buldum. Ya dur yaklaşmayın şuna patlatayım.
Sarmal bomba çıktı.
Amaç ne peki?
Kanka anlatacağım.
Kanka B açıldı.
Duvar üzerine, duvar üzerine. Duvar kurmuş kanka evine.
Bir canım yok yetmiş varmış.
E, Raze'leri çok low ama heal attılar ona.
Sky altmış beş yedi.
Kurun kurun.
İkisi de orada.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İkisi burada kur abi.
Mid, mid geliyor bir tane. Sage mid'den geliyor.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Değişken silindi.
Diğerinin infosu var mı?
Burada bir yerde lan galiba.
Yok kanka ama e, burada bir yerde.
Sage senin orada olabilir. Sage senin orada olabilir.
Benim A W P almaya, almaya gitmiş olabilir.
Temiz.
Bizim base'deydim.
Ee, uzuna bak. Raze önünde olabilir.
A mı?
Bizim base tarafında.
Şey A arkası.
A W P'yi saklıyor.
Base tarafı aynen.
Azo bak bombayı kuralım sana göstereceğim o taktiği.
Amaç ne peki? Ne oluyor onlar?
Kanka şimdi bombayı kurdun ya bak. Kur bomb bak bir yere işaret at burada bir yere.
Attım.
Adam aşağıda bekliyor sanıyordum.
Hani nerede?
Duvar kurayım çıkayım dedim ben.
Atmadın.
<laughs>
Ha bak şimdi. Bu adım attığındaki sesle bak bomba oraya kurulu tamam mı? Sen mesela gittin başka bir yerdesin abi. Orayı tekrar işaretle kaybolmasın.
Sarmal bomba yolda.
Dur yapamadım ya. Amına koyayım. Bekle.
Aman.
Sarmal bomba çıktı.
Çok güzel. Özellikle Ascent'te çok işe yarıyor.
İki kişi iki kişi açılmış.
İki kişi de buradan başlayabilir.
A'ya git kanka, A'ya git.
Mid var Reyna. Reyna mid.
Yukarıda yukarıda.
Tarek gitti.
Üstünde.
Kanka şunu kursana.
İki kişi var orada kanka.
Bak bombayı kursana buraya.
İzini buldum. Sarmal bomba yolda.
Kanka yine bir şey deneyeceğim.
Alarm botu kuruluyor.
Spike'da mısın?
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki arka galiba.
Taretimiz gitti. Yük yok. Bot dönüyor.
Aç bir tanesini. Kanka bombanı aç.
Kanka bomba yoktu ki orada.
Sen bomba at.
Attım kırdı kırdı.
Oğlum bomba attın sanıyorum.
Kırdı lan kırdı.
Bu yarının son turu. Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ejder attım yere.
Tekrar C'ye basınca açılıyor değil mi bomba?
Yer, yere ejder attım.
Tamam aldım ben. C'ye tekrar basınca açılıyor değil mi bomba?
Evet.
Peki bu şey nasıl açılıyor?
Hayır hayır. Ee, bombaya bakıp F'ye patlatman lazım.
Bombaya nasıl bakacağız?
Bombaya bakıp F'ye basacaksın.
Şey Q'yu diyorsun sen değil mi? Alarm botu.
Alarm botu otomatik bir yaklaşınca çalışıyor.
Sarmal bombayı görmeden çalıştıramıyor musun?
Bir tane koşuyor ama. Reis.
He?
Ulti öldü.
Benim de ultim gelecek, korusanıza.
Sova burada. Abi ee, Sage'in yüz kırk beş canını aldım.
Dur. Dur kanka.
Aa kurmadı.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu çıktı. Gözcü yerleştiriliyor. Bomba dostum yolda. Taretimiz gitti.
Bir arka geliyor galiba. Sage Sky arka.
Kör oldum. Azo.
Hı.
Bu sarmal bombayı görmeden patlatamıyor musun?
Efendim. Hayır hayır. Nereye gidersen git bombaya doğru bakman lazım sadece.
He anladım tamam.
Taraf değiştiriliyor.
Alarm botu da biri yaklaşınca otomatik çalışıyor.
Alarm botunu yok edebilir ama değil mi?
E yani.
E, alarm botu.
Yani bir entry benim yanımda oynasın. Sen A'ya git kanka. Bir entry benim yanıma gelsin.
Ben geliyorum kanka.
Yok yok kanka, böyle bence biz üç controller mid B'yi tutarız. Entry'ler tutar orayı.
Yok herhangi bir rush'a karşı da neyse. Tam sıkıntı yok.
Buraya alarm botunu kurdum abi, A'ya geldim. Mid'e bakıyor. Şey taret işte. Alarm botu nereden çıktı?
Kanka ben burada bekliyorum. Çağırırsınız.
Nasıl bir mantık amına koyayım ya.
Siz fazla düşünmeyin. O benim işim. Burası.
Ok geldi buraya.
Buraya ilk basacaklar galiba. Geldiler.
Bir düşman kaldı.
Önünde önünde Killjoy o da şurada.
A'da düştü. Tertemiz.
Neden?
Önümdeki adam vuramıyordum ya lan.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Azo sarmalı geri çekemiyorsun değil mi?
Yok.
İki kişi iki kişi midde pusmuş, iki kişi. İkisi de orada kanka.
Bir düşman kaldı.
Maç başlamadan önce çekebilirsin.
Son sayı.
He, anladım.
Nasıl da çaresizler.
Mesela at yere bir tane sarmal.
Sarmal bomba yolda.
Geri alabilirsin onu.
Nasıl?
Git yanına git.
Tamam anladım. Killjoy da gayet eğlenceli karakter.
Ben oynarım ya. Kanka sürekli aynı karakter sıkıyoruz biz.
Evet.
Gözcü yerleştiriliyor.
Rush yok, dikkat.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Ah, botumu kırdılar.
Mid'i saldım.
Base aldım. E, bir tane shotgun. Abi çıkmış
Heaven altı iki.
İki under heaven.
yukarı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkanda var kanka bir tane.
Ben Eko'yum.
Kanka sen bir iki kişiye tabanca at istiyorsan.
Tarek gitti. Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Abi Killjoy'un sesi çok güzel ya.
Evet evet. Kim seslendiriyor acaba onu?
Sarmal bomba yolda.
Gidip bir
İzini buldum. Sarmal bomba yolda.
Kanka adamın şeyine denk geldi ya. Sky'ın ultisine denk geldi.
Kitchen geçebilir.
Geliyorlar Jet geliyorlar.
Kitchen geçebilir.
Geldi yakın.
Ya mid geçmiş galiba.
Kanka be- bizim base'de var biri.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Burada da abi.
Spike bölgesine kadar yarışmaca. Gözcü yerleştiriliyor. Botu geri çekiyorum. Tarek gitti. Bot dönüyor. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda.
Kanka can lazım.
Sarmal bomba yolda.
Ben dönüyorum.
Kime?
Botu geri çekiyorum. Yük yok.
Biri bot kırdı galiba.
Hiç tamam.
Mid dikkat kanka, midden geçmiş olabilir.
Yük yok. Yük yok. Tarek gitti.
Bir düşman kaldı.
Sağda.
seksen vurdum. kırk H P.
Nerede vurdu seni?
Şurada kanka.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Ne yok senin de.
Oğlum bunları gruba mı alsaydık lan?
Nasıl oynadım ama Viper?